Evet, Ataberk karşımızda. Ataberk kelimesi ya da Ataberk isminin anlamını bir analiz edelim mi sevgili Ataberkler? Burada iseniz Ataberk'le bir alakanız var demektir. Önce videomu bir beğenip kısa bir yorum yazarsanız niçin burada olduğunuzu, niçin Ataberk ismine baktığınızı çok sevinirim. Bakalım niye buradaymışsınız? Merak ediyorum. Bu videoyu niye izliyorsunuz? Türkçe kökenli en güzel yönü nedir biliyor musunuz? Türkçe kökenli olması bu ismin. Erkek ismi olup Ata ve Berk iki tane kelimenin birleşimi sonucu meydana gelmiştir. Ata biliyorsunuz büyüklerimizden, hani atalarımız deriz ya. Ata kelimesi büyük baba veya soy, yani büyüklerimiz demek. Berk kelimesi ise güçlü, sağlam anlamına gelir. Ataberk kelimelerini bir araya getirince soyundan gelen güçlü ve sağlam kişi. Evet, soydan gelen güçlü ve sağlam kişi olarak yorumlanır. Ataberk isminin farklı anlamları var. Biliyorsunuz Selçuklu Devleti'nde şehzadelerin terbiyesiyle, yani onların eğitimiyle ilgili kişiye Ataberk denirdi. Osmanlılarda da buna Lala denirdi. Şehzadelerin eğitimiyle Lala ilgilenirdi. Ayrıca şehzade eğitmeni de deniyor ve devlet yetkilisidir aynı zamanda. Osmanlı'nın içindeki devlet yetkilisi ve Selçuklu'nun içindeki devlet yetkilisidir. Gördüğünüz gibi Ataberk isminin anlamı oldukça manalı, büyük ve değerlidir. O halde birer yorumu hak ettik sanırım. Hoşça kalın.